Bugün dolap kuracağız. İsmet'le dolap kuracağız. İs- İsmet'e abi demeyi tercih etmiyorum çünkü çok uzun oluyor. Yani saçma oluyor. Direkt İsmet desem yeter oluyor. Şimdi Ikea'dan aldığımız dolapları kuracağız. Dolabı kurmak biraz zor. Biz masayı kurmuştuk ama onu çekmedim maalesef. Çünkü onu kurarken annem yoktu. Temperli camı test ediyorum kırılır mı diye. Bir sürü karton çıktı. Temperli cam kırılmasın diye bir sürü karton koymuşlar. O zaman niye temperli cam yaptınız? Bir sürü tahtası çıktı. Bunların hepsini birleştireceğiz. Kapakları takacağız. Bir sürü işi var. Size tabii küçük küçük anları gösteriyorum. Hepsini göstermiyorum. Hepsini göstersem bir saatlik video olur zaten. Şu an vidaları takıyor. Çivi mi vida mı anlamadım, neyse. Çivi ile vidanın çok farkı yok gibi bana göre. İsmet'e çivi veriyorum teker teker. Şimdi dolabın parçasını takıyoruz. Şu an uzun parçasını takıyoruz. Kısa parçaları bitti. Ben sadece akıl veriyorum. Başka bir şey yaptığım yok. Akıl veriyorum. Sadece bazen yardım ediyorum. Mesela böyle. Babamınki yanlış çıktı, benimki doğru çıktı. Babam o kadar güzel tamirci ki her şeyi kırıyor evdeki. İnanamazsınız. Gerçekten her şeyi kırıyor, dalga geçmiyorum. Hatta annemle yaptığımız dolabı kırdı. İsmet yine vida mı çivi mi belli olmayan şeyi takıyor. Bir şeyler takıyor, anlamıyorum hiç. Ee, şu an arkasını koyacağız. Ee, mavi tarafını koymayın çünkü onu açarken baktığımızda ters görünür. O yüzden kahverengi tarafını koyuyoruz ki içten mavi görünsün. Şimdi e, şimdi şimdi bir şey takıyoruz her zaman gibi. Kitaptan bakıyoruz. Yani başka ne yapabiliriz? Nereden bileceğiz yoksa?
Şu an bitirmek üzereyiz. Annem geldi, yani kameraman geldi. Yazdım zaten altta da görebilirsiniz. Annemle İsmet şu an dolabı indirdi. Bir şeyler yapıyorlar. Şu an dolabı koyduk ve kapakları koyacağız. Yine vida mı ne öyle bir şey takıyor. Vida.